Suruç'ta otuz iki kişinin hayatını kaybettiği, yüz dört kişinin yaralandığı vahim saldırıyı gerçekleştiren canlı bombanın kimliğinin belirlendiği ileri sürüldü. Canlı bombanın IŞİD'le bağlantılı olduğu iddia edildi. Başbakan Ahmet Davutoğlu beraberinde eşi Sare Davutoğlu ile birlikte bazı bakan ve milletvekilleriyle Şanlıurfa'da hastanede yaralananları ziyaret etti. Başbakan yaptığı açıklamada saldırıyı Türkiye'ye yapılmış bir saldırı olarak niteledi. H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş ise içinde devlet parmağı olan katliamların sorumluları hiçbir zaman açığa çıkarılmadı dedi.
Yakın tarihimiz bize şunu bir kez daha gösterdi ki, içinde devlet parmağı olan, devletin içinden güç alarak, destek alarak gerçekleştirilen hiçbir katliamın arkasındakiler çıkarılmadı. Yakın tarihimiz, geçmiş tarihimiz bunun sayısız örnekleriyle doludur.
Öte yandan son yılların en kanlı terör eylemlerinden biriyle sarsılan Türkiye, Suruç saldırısının ardından IŞİD'e karşı Suriye sınırında güvenlik önlemlerini arttırdı.